Selamlar dostlarım, ben Wuju Üstadı Ata. Bugün WEST'te kasmaya devam ediyoruz. Çek onu lütfen, çek. Çek. Lan Blitz çeksene şunu artık. Lan Blitz. Sonunda be. Sonunda yani. Kaç yıl bekleyecektik çekmen için, neyse. Bir an konuşamadım dostlarım heyecanlı bir şekilde. Bunu alalım. Geldik bu kadar. Almayacak mıyız? Şuraya bir tane ward. Tamam, bunu alacağız. Blitzcrank bakışıyor yani rakiple. Rakip ona bakıyor. Rakip Blitzcrank'e, Blitzcrank rakibe. Ben dedim herhalde bu başka bir şeye başladı. Q dışında korktum bir an. Neyse. Bunu aldık. Bu beni mutlu edecek bu arada. Mid'de de Lucian olduğu için sabah akşam keseceğiz bu adamı. Sabah akşam dostlarım. Sabah akşam keseceğiz ekmek niyetine. Direkt ekmek niyetine keseceğiz. Bak bak nerede oynuyor. Cezasını hemen yapıştırıyorum Kassadin kardeşim. O Lucian öyle oynayamaz orada. Cezasını yiyecek o. Merak etme sen. Ben onu orada oynatmam. Geliyorum. Geldim. Deneyelim bir şeyler ya. Gir biraz hasar ya. Gir gir. Kesemez. Kesemez. Güzel. E basıp kaçacak ama. Gir devam. Güzel. Gir. Kassadin. Kassadin karşıda Lucian var. Seni erken oyunda öne geçirmeye çalışıyorum. Bro. Do you have eyes? Just play. Of. Çok zor ya. Bak. Kesersin onu inşallah. Attığı bariyere bak. Neyse. Come. Please. Blue. Please. Gel. Gel artık gel. Red'in de var üstünde. Gel. Tamam. Güzel. Tamam. Bunu alacağız. Gel buraya gel gel. Gelecek buraya gel. Lan gel şuraya. Allah'ım. E. Güzel. Bir tane daha. Güzel. Güzel de. Bir tane daha vursam belki keserdim. Neyse. Gir Blitzcrank gir. Çek beni lütfen. Tamam. Tam hayaletim var ya. Sıkıntı değil. Kes şunu. Güzel. Ulan. Ulan Blitzcrank. Hop. Oha. Burası benim hakkım bu arada. Ben hiçbir şey alamadım. M F de alamadı. Neyse. Oyna buraya oyna. Kestik.
Güzel. Güzel. Sen nereye kaçıyorsun? Zilean yetişemez. Zilean'ı alın. Helal. Lan daha ne kadar vuracağım sana be? Aha. Onun ultisi var daha sanki. Hop. Oh. Hop. Direkt farkı koyduk ya sanki dostlarım. Gir bir şekilde gir. Gir gir. Ultiyi daha açmayacağım. İyice sonlara doğru açacağım. Güzel. Güzel. Aldım ben bunu. Shutdown'u aldım. Güzel güzel. Well played, well played. Kardeşim geri çık. O adamın şeyi yok zaten. Aha. Güzel. Kes bunu. Güzel. Güzel. Bu hasar. Bu hasar. Seviyorum. Seviyorum bu karakteri. Bu hasarı da seviyorum dostlarım. Sana E atarsa anca keserdi. Botu da bitmiş o adamın. Ben ultiyi açtım. Yetişirim buna büyük ihtimal. Bana ulti basmayı deneyecek kafama. Baksanıza şu karaktere bak. Bak. Ne yapayım o karaktere ben? Salacağız bu ejderi de büyük ihtimal. Benim ultim yok çünkü. Hadi. Hadi. Ya ona niye giriyoruz? Ben W bastım. Var mı bana bir şeyler? Bu adam yine flash atıp kaçtı. Mesela bu buraya ultim olsa oynardım da. Ultim yoktu buraya, kötü oldu. Ya sen cidden kaçıyor musun oradan? Tamam, arkada Kayla çalışalım. Geldim geldim. Oyna oyna Kayla. Oyna. Çalış Kayla çalış. Çalış ya of. Yetişemiyorum. Buraya bir döneyim. Hemen canım fullensin birazcık. Alır değil mi orayı Kassadin? Ya girer misiniz artık? Sen mi ulti atacaksın? Artık buraya bir oynar mıyız? Lütfen. Bir, bir dakika. Oho. Misklikleri de sağlam atıyoruz. Zor. Aha. Lan. Sen ulti mi basacaksın? Ya ama bu ne ya? Bu ne? Bir de flash attı utanmadan. Ben şuraya bir tane Q bassam. Güzel. Bir de beni kesmeyi deniyorlar. Bak bak bak, aldınız şu anda. Şu an. Güzel. Buna bir hop W bastım. Onu alın lütfen. Alın şu adamı. Lütfen. Güzel. Güzel. Gayet güzel. Beni kesmek için yaptıklarına bakın ya. Zilean'ı nerede bu adamın? Tamam adama. Hadi şuna bir tane bir şey yok mu? Güzel. Direkt ulti atamadan tekledik. Güzel. Bunu alabiliriz. Ya Vayne onu yapma işte ya. E vur şuna vurabildiğin kadarı. Bu adam bize W falan deneyecek. İki tane. Aha. Çok güzel. Aha ultisi yok. E bu adam içeride kaldı. Kestiler onu. Var mı bana bir şey?
Ya sen sen bir şuradan senin senin var ya senin. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun? Al. Al. Hayır. Ben direkt ejdere geri döndüm. Orayı fightlamak istemiyorum. Bedava ejder. Ama bizim takım orayı halletti. Arkada hemen ejderi zınk zınkladık. Dostlarım böyle durumlarda ejdere dönmeniz işinize gelir direkt. Tamam. Orasını alırız. Alırız. Ya fight'ı zorlamadım orada. Q yoktu zaten. Direkt ejdere döndüm. Baron alalım. Vayne var. M F var. İki tane A D carry'miz var gördüğünüz gibi. Bunu çok rahat alırız. Bak bunu oynayalım ya. Bu adam oraya kadar nasıl giriyor? Çek şunlardan birini B C. Çek. Çek. Tamam. Gayet güzel. Adam flash'ını sadece bir... Ya sen ne yapıyorsun? Bana söylesene ne yaptığını. Terbiyesiz herif. Beklemiş orada beni kesecek. Aklı sıra. Ha, ufacıkın beyninle beni keseceğini düşünüyorsun. Cidden. Hadi Q. Bu hasarı beklemiyorlardı. Direkt döndüm. Geri döndüm. Ulan Blitz sen var ya adamın dibisin kardeşim. Eee Zilean ee. A'ya basıyorum da biraz asist alalım. Bir de flash attı. Onu da çekersen Blitzcrank var ya honoru basarım kafana. Güzel. Güzel. Kafana honor geliyor Blitzcrank yine de. Bas, kafana honor geliyor. Güzel. Güzel. Var mı bana bir şey? Güzel. Hop bir tane Q. Orayı ama öyle çekersen olmaz ki. Yokuz orada. on beş seviye. Ultim var. Red'den biraz canım doluyor. Neyse. Riske atmadan ejderleri oynayalım da bu ejderlerle Kassadin salisede ulti atar. Ve ben bu Kayle'ı keseceğim şu anda. Yani söyleyeyim. Kayle ölü şu anda. Ya korkutma adamı işte. Gel buraya. Senin ultin yok. Senin ultin yok. Senin ultin yok. Unstoppable olduk. Unstoppable. Farmlarda da unstoppable. Güzel ejderler çıktı. Yani. Peki. Tamam. Bunu çekersin Blitz. Çek şunu. Sen var ya. Adamın dibisin. Dominating, dominating. O da tek yedi. Güzel. Hayaletim var. Koy flash'ı keselim. Koy şuna flash koy. Ulan pasiften o on altı oldu. on altı oldu. Biz şunu alalım ya, sal. Baron Nashor alalım. Sal gitsin Baron Nashor. Bekliyorum oynarlar mı diye buraya. Bir şeyler denemeye. Yok.
Evet dostlarım, Silver bir elli L P hasarlarda da görüyorsunuz zaten. Total damage, objektifleri de görüyorsunuz dostlarım. Boruyu çıkarttık. Dediğim gibi kasacağım. WESTTE Challenger'a doğru kasıyoruz dostlarım. Siz de bu seriden zevk alıyorsunuzdur umarım ve bize bağlandığınız için tekrar teşekkür ediyorum dostlarım. Evet, bize bağlandığınız için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek için ve anında haberdar olmak için abone olup zilleri açabilirsiniz. O zaman sonraki videolara kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
See you again. See you again.